Ama mevcut durumdan mutlaka daha iyiye gidebilmemiz için yatayda birimler arası akışı, şirketin girişten çıkışına kadar olan gidişatı iyi canlandırabilmemiz ve bunu düzeltmemiz lazım. Ve yine e, dediğimiz gibi e, buna ciddi bir iletişim sağlamamız lazım adım adım. Değişim yönetiminin içeride sahiplerinin oluşması gerekir. Bu sahiplenenler hiyerarşik olarak üst yönetim olmuş, uzman olmuş, e, orası çok önemli değil. Yalnız projeye verdikleri zamanın yaklaşık yüzde yetmişinin e, iletişim ve e, çalışanları bilgilendirme, motive etme, onları katmaya yönelik olması bu işin e, neredeyse temel kuralı olarak her yerde karşımıza çıkıyor.
Evet, ben yine sözü gençlere vereyim. Evet.
Merhaba, ben Seher Er. Endüstri Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, şu anda işlerini devam ettirmekte olan, hatta genel, genele bakıldığı zaman daha e, büyüyen bir şirketin iş süreçlerinin değerlendirilmesine öncelik vermesi, zaman ayırması gereksiz gibi gözüküyor. Ee, peki bunları e, bozulana kadar beklense ne olur?
Şimdi evet, yani bizim genelde de böyle bir şey vardır ya, bozulmadan tamir etme, hani bozulmadan elleme. Ee, şimdi kırılana kadar bekle.
Veya da kırılana kadar bekle. <laughs>
Şimdi hakikaten yani büyümeyi yönetmek iş dünyası için çok zor arkadaşlar. Şimdi hani sizlerin şöyle düşünmesi lazım. İki tane ders aldığınız zamanki durumla beş tane ders aldığınız zamanki zorluğu hepiniz biliyorsunuz. Yani bunun sınavı yok.
Özellikle endüstri bölümü öğrencileri biliyor bunu yani.
Evet, hemen herkes kafasını sallamaya başladı.
<laughs>
Şimdi çünkü bunun dersine girip çıkmak, yani şöyle olsa, hayatta sınav olmasa veya ödev olmasa yalnızca üç ay sonra bir proje yapacaksınız. Bu bile sizi rahatlatmaz çünkü zamanınızı ona göre ayarlayacaksınız, derse ona göre girip çıkacaksınız. Hayatın komple karmaşıklığı artıyor. Şimdi büyük şirketlerde de böyle. Ve yine e, arkadaşların e, takip edeceğini tahmin ediyorum. Hani mühendislik ekonomisinde konuştuğumuz büyük yatırımlar, büyük ölçekli projeler, bunlar zaten yani yapıp da iki senede hayata geçen konular da değil. Üç sene, beş sene, on sene sürüyor. Yani büyüme dediğiniz zaman içeriye yavaş yavaş bir karmaşıklık, bir kompleksite giriyor. Artı bununla beraber sürüyor. Çünkü projeler sürüyor, uzun dönemde neticeleri alınıyor. Şimdi o zaman ne oluyor? Başlayan işleri bir an önce tamamlamaya çalışmak, buralardaki sapmalara mani olmak genellikle şirketin enerjisini ve önceliğini alır hale geliyor.
Süreçlere de pek çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı diye bakmayı bazen unutuyor, unutuyoruz. Ama burada tabii çok büyük bir risk var. Nerede risk var? Yatırımla orantılı bir risk var. Siz büyük bir şirketseniz çok büyük şeyler yatırıyorsunuz. Kaybettikleriniz de çok büyük olabilir. Ve işin kötü tarafı geç fark edebilirsiniz. Yani bir sandalın sallanıp sallanmadığını içeride otururken fark edebilirsiniz. Ama büyük tonajlı bir geminin sallanıp sallanmadığını, dalgaların artıp artmadığını fark etmesi zorlaşır. O bakımdan da süreçleri aslında çatırdamadan mutlaka arada kontrol etmek, değerlendirmek gerekir. Kurumsal anlayışta artık bunları e, altyapılarla, bir takım yazılımlarla, projelerle, farklı şekillerde yürüten şirketler var. Hepsine tek tek ayarlarına bakmak mümkün değil ama nasıl bir arabamız yolda giderken belli zamanlarda bakıma sokuyoruz, bir genel check-up yapıyoruz. Genel check-up'lar son derece faydalı ve son derece e, ekonomik değer taşıyor şirketler için.
Evet, ben hemen sözü yine gençlere vereceğim.
Teşekkür ederim.
Endüstri mühendisi gençlerimiz böyle bir soru bombardımanı ile hakikaten stüdyoda böyle bir terlemeye yol açtı. Hemen evet tekrar
Benim bir sorum daha olacak hocam. Ee, kurumsallaşmış bir şirketin iş süreçleri yönetimi yetkinliği olması beklenir mi acaba? Nasıl olur?
Evet, şimdi evet, e, şu, iş süreçlerinin yönetimi aslında e, farklı farklı son e, on beş yirmi senedir kullanılıyor. Yani biz buna re-engineering çalışmaları diyoruz, yeniden yapılandırma çalışmaları diyoruz ama günümüzde artık bunu da geçti. Özellikle gelişmiş ülkelerde iş süreçlerinin yönetimi dediğimiz zaman e, daha çok e, altyapıyla bütünleşmiş, gerçekten süreç haritalarını takip edebilen, kontrol edebilen, kısa sürede değiştirebilen bir anlayıştan bahsediyoruz. E, o yüzden e, bir takım yetkinliklerin olması e, gerekiyor. Bu da kurumsallaşma için bir ön şart gibi. Yani bir atletin hani fiziksel olarak e, yaptığı spora uygunluğu gibi bir kurumsal yapının da o taahhütleri gerçekleştirebilmesi, sürdürülebilirliğini sağlayaması, e, tüketiciye verdiği taahhütleri, ortaklarına verdiği taahhütleri, e, çevreyle ilgili, markasıyla ilgili verdiği taahhütleri yerine getirebilmesi için süreçler üzerinde bir e, bir e, kontrollü bir farkındalığı olması lazım. Hani bu bir şey gibi, e, eğer kişiler sürekli hatalara mani oluyorsa, bu şekilde yürüyorsa kurumsal taahhütlerinizi gerçekleştiriyor olamazsınız. Çünkü bir kurumda e, temel işlerin Kişi kim olursa olsun, Ali gitsin, Veli gelsin, Ayşe yapsın, hep aynı şekilde yürüyor olması, aynı tariflendiği biçimde de gerçekleşiyor olması gerekir. Ama biz bunu tariflediğimiz zaman çok istisnalar oluyorsa, bu istisnalara hep çalışanlar devreye girerek çözümler bularak müdahale ediyorsa, kurumsallaşma yavaş yavaş erozyona uğrayacaktır. Yapılan kurguda mutlaka zaman içinde kendisi ne özelliklerini yitirecek. O yüzden hani kısaca şöyle söyleyebiliriz. Kurumsallaşmadan bahsettiğimiz zaman evet, iş süreçleri yönetiminden ve iş süreçlerini tanımlamış olmaktan, tariflemiş olmaktan bahsetmeliyiz.
Evet.
Merhabalar, benim de adım Kemal Hamurculu. Ben de endüstri mühendisliği öğrencisiyim. Ee, bu değişimden söz ediyorsunuz. Yeniden yapılanma buna bağlıdır. Yeniden yapılanma projelerinin tavsiye edilen bir süresi var mı acaba?
Yeniden yapılanma süreci aslında şirketten şirkete, projeden projeye değişebilir. Şu şekilde yalnız bir şey söylememiz lazım. Yeniden yapılanmayı biz bir haftada yapıyoruz, bir ayda yapıyoruz e, iddialarıyla karşılaştığımızda bunlara soru işaretiyle bakmamız lazım. Süreç veya departman yapılanmalarıyla ilgili bir takım projeler bu şekilde ele alınabilir. Yeniden yapılanma projelere mutat iki ayda biter, hayır altı ayda biter, hayır bir senede biter demek doğru değil. Ama e, biz küçük ölçekli bir şirketten bahsetmiyorsak, ön çalışmaları yapılmamış bir projeden bahsediyorsak, o zaman bu sürecin değiştirilmesi gereken veya yapılanması gereken süreç sayısı, mevcut çalışan sayısı, olması beklenen veya olması hedeflenen çalışan sayısı ve geliştirilecek ürün sayısıyla beraber, yani bunların her biri bir çarpan olarak projeye etki eder, süre uzayacaktır. Ee, eğer bunları demin söylediğim şekilde daha bütünsel bir yaklaşım içinde yapmayı bekliyorsak, yoksa parçalar halinde yapıp bu parçaların her biri yenidir, dolayısıyla da yeniden yapılanmıştır diye bakarsak daha kısa da sürebilir projeler.
Evet. Evet, sorunuzu alalım.
Merhabalar hocam. Pratik zekası yüksek bir milletiz. Sizce bu bir avantaj mıdır?
Evet, şimdi <laughs>
Bu çok güzel bir soru değil mi? Pratik zekası, evet.
evet, şimdi süre, pratik, ama bunlar çok doğru. İş hayatında çok karşımıza çıkan konular. Hele böyle yumurta kapıya dayandığı zaman e, benim de başıma geldi. Hani Meltem Hanım, bunları bu kadar uzun yapmamız gerekir mi? İşte ne kadar sürer? Şimdi pratik zeka ve bu esneklik aslında çok faydalı.
Neden? E, problemlerle karşılaştığımızda biz bunları biraz içgüdülerimizle, biraz e, tema, te, e, hani genel gidişata göre çareler bularak e, çözümlemeye çalışıyoruz. Her zaman birine bir şeyleri tarifleyip vermenizi beklemiyor. Fakat bu bir yerde e, bazı riskleri görmemize ve erken hareket etmemize de mani olabiliyor. Pratik zekayı yeni vizyon geliştirmede, gidilecek yolu keşfetmede, projeleri hayata geçirmede, değişim projelerine e, çalışanlarla beraber buluşturmakta, kullanmamızda büyük fayda var. Ama ben e, sıklıkla gördüğüm bir sıkıntıdan bahsedeyim. Mesela bir süreçle karşılaşırsınız, tariflidir. İşte sizin geçen yaşadığınız, benim evvelki gün yaşadığım gibi e, telefonun kaydını yapıyorsunuz. Ama kayıtla ilgili bir sistem hatası var ise şimdi hemen yönetici der ki efendim bizim elemanlarımız çok e, akıllıdır, pratiktir. Onlar derhal müşterinin ismini alırlar, problemi çözer, telefon açarlar. Şimdi sizin biraz evvel verdiğiniz örnekte olduğu gibi problemi o anda çözmeyip hani biz bir halledelim sonra size bakarız. Şimdi bunlar o zaman sistem tariflerini maalesef hep geciktiriyor. Ee, veya müşteriyle ilgili olarak problemi hemen çalışan çözmüş oluyor ama sizin farkındalığınız ertelenmiş oluyor. O yüzden pratik zekanın e, bazen tehlikeleri görmekte gecikmeye sebep olduğu veya tasarlanan bir sistemin maalesef yürütülmemesine sebep olduğu durumlarla da karşılaşıyoruz.
Evet, ben hemen
Merhaba hocam. Nurgül Yanıkkaya ismim. Ben de endüstri mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, benim sorum şu olacak. Hepimiz gazete okuyoruz. Özellikle de ekonomi sayfalarını. Ekonomi sayfalarında gördüğümüz hep şu. Ya artan satış noktaları ya da yeni açılan e, fabrikalarla alakalı haberler. Tabii de yeni ürün lansmanları var. Ee, şimdi herkes müşteri, müşteri memnuniyeti falan diyor ama açıkçası müşteriyle ilgili de pek bir şey duyamıyoruz. Günümüzdeki değişimin müşteriyle ilgili tarafı nedir acaba?
Evet, bu e, çok önemli bir gözlem. Şimdi hakikaten e, bahsettiğimiz iş dünyasının da değişimi sürekli konuştuğunu fark ediyoruz. Değişim, inovasyon yönetimi, müşteri odaklılık ama bunların bir, bir arada olduğu örnekler çok az. E, müşteriyle ilgili olan konularda e, benim gördüğüm gelecekte bu süreçlerin, tüketiciyle temas eden süreçlerin